En, daha, pek, çok, ne gibi zarf görevli sözcükler sıfatlardan önce gelerek onların anlamını derecelendirir. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir sıfat derecelendirme zarfı almamıştır? Şimdi dikkat. İyi bir sonuç, güzel. Düzenli bir yazı, güzel. Hoş konuşuyor, sen bir dur. İyi öğretmen, güzel. Güzel bir hayat, tamam. Şimdi dikkat. Güzel hayat niteleme sıfatı, iyi öğretmen niteleme sıfatı, düzenli yazı niteleme sıfatı, iyi sonuç niteleme sıfatı. Ne kadar iyi? Daha iyi. Ne kadar düzenli? Çok düzenli. Ne kadar iyi? En iyi. Ne kadar güzel? Ne güzel. Bunların hepsi sıfatı derecelendiren bir zarftır. Fakat C'ye dikkat. Konuşuyor sözcüğü fiil. Nasıl konuşuyor? Hoş konuşuyor, durum zarfı. Ne kadar hoş konuşuyor? Çok hoş konuşuyor. Durum zarfını derecelendiren bir zarftır. Dolayısıyla cevabımız C olacak. Çünkü bizden bir sıfatı derecelendiren zarf istiyordu. A'da, B'de, Deniz'de ve Edirne'de sıfatı derecelendiren zarfları bulduk. Ceyhan'da zarfı derecelendiren bir zarf var. O bakımdan cevabımız C seçeneğidir.